Selamun aleyküm dostlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Önümüzde 3 farklı koli var. Bir de küçük amatör olarak yapmış olduğumuz bir kafesimiz var.
Evet.
Evet kral. Şimdi
Herkes bir gün Çin bıldırcını sahiplenecek dedik.
doğru dedik. Çıkma bir kafes aldık 5 liraya. İçine hemen otumuzu koyduk. Şimdi bunun içine ne yapıyoruz, neler koyuyoruz? Hemen konumuz ne, konsept ne? Bunları bir aktaralım kral.
Konu Çin bıldırcını.
Evet. Çin bıldırcınlarımızı yapmış olduğumuz muhabbet kuşu kafesinin içine koyacağız. Hangilerini seçtik? Aynı zamanda Çin bıldırcının da kampanya yaptık arkadaşlar. Yumurtasını 1 lira. Yumurtasını 1 lira yaptık.
Herkes Çin bıldırcını sahip olsun dedik.
3 gramla 4 gram arası gelen Çin bıldırcını yumurtaları.
Ama bunun değeri çok büyük. Normal bıldırcın yumurtasının 5-6 kat değerinde.
Güçlü mü? Anladım.
Şimdi Çin bıldırcını denince arkadaşlar koku yok, ses yok, evde bakılabilir güzel bir hayvan.
Evet.
Herkesin bağ bahçesi yok, müsait yeri yok. Muhabbet kuşundan daha temiz yani.
Doğru. Burada da ufak bir minnamız var. Bu da Çin bıldırcının yavrusu mu baba?
Yaveri
Evet, şimdi anaçları da var. Anaçlarını da kafesin içine koyacağız ve göstereceğiz sizlere. Bu arada ana satışım var mı baba?
var.
Aman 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 aman.
Bak cin gitti.
Bir tanesi gitti. Hemen durdurup geliyorum kral. Evet, yaramazı tuttuk. Hemen geldik baba. Bunlar çok yaramaz ya.
Cin.
Cin cin değil mi? Evet baba, canlı satışım var mı aynı zamanda? Merak eden arkadaşlar var.
Yavru satışım, canlı satışım, damızlık yumurtası hepsi mevcut.
Şu an bunlar da kampanyanın içine dahil değil mi?
Evet.
Anaçların fiyatı arkadaşlar 50 liraydı. %50 indirim yaptık. 25 liraya düşürdük. Yani bir takım Çin bıldırcını ve kafes alacağınız şekilde sizlere hizmet veriyoruz. Şimdi bir atalım. Bunlar anaç. Sürekli çiftleşen kuşlar.
Çin bıldırcını 3 ayda yumurtaya gelir.
Bakalım.
Her türlü rengi var.
Yeni...
40 renk var.
Bakalım alışacaklar mı?
Aynı renkten aynısı çıkmaz. Mesela bizde hiç beyaz yoktu. Motivasyon dediğimizi kanıtlamak adına söylüyorum. Bizde beyazlar da çıkmaya başladı. Renk olarak.
Şimdi bu fıstığı da koyalım baba. Bu fıstığımızı da koyalım. Haydi bismillah.
Bu da bir 10 günlük falan.
Bunu bir yaklaştırayım kral. 10 günlük oldu mu?
Ama hiç bir tane file vermedik ya.
Bakalım tepki verecekler mi? Ona herhangi bir şey yapacaklar mı? Aa, bu onların içinden çıktı.
<laughs> Kolye koysan.
İlk defa kafesin içine girdikleri için hayvanlar biraz stres yaptı, panik yaptı.
Panikliyorlar akşamlar.
Peki baba, ben geldim buraya. Bu şekilde takım olarak senden istesem, şöyle desem ki abi bunu bana ver. Ben içindeki kuşlarla eş almış bir şekilde istiyorum desem.
Hı hı.
Bunu bana veriyor musun?
Tabii veriyorum. 100 lirasını alıyorum ama.
Ama 100 liraya arkadaşlar, ya 100 lira olur, 50 lira olur.
Hı hı.
Artık bunun hesabını, kitabını siz buraya geldikten sonra yaparsınız.
3 ay ben bunun kahrını çekiyorum aga.
Aynen. Aynı zamanda damızlıklar da aynı şekilde.
50 liraya vermem ya. Hı hı.
Damızlıkları da bir geçelim, bir gösterelim onları da. Allah'a çok şükür kafesleri de doldurduk.
Bu odayı da büyütmeyi düşünüyoruz. Artık bu odaya sığmıyoruz. Kafesi de şöyle çektik. Kafesler buraya sığmıyor. Şu odayı komple kırıp böyle tamamen büyütmeyi düşünüyoruz. Planlar, projeler var. Damızlıkların yanına da geldik. Peki damızlıklarda da aynı şekil istediğim zaman gelip buradan senden alabiliyor muyum kral?
En iyisini seçip beğenip alabilir. Anlıyorsa kendi, anlamıyorsa ben vereceğim.
Maşallah. Açıklama kısmında aynı zamanda baba sen de söyle telefon numaranı bize ulaşmak isterse.
Veriyorum. 0536 763 53 77 telefondan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bu numaradan babama ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kapsamlı şekilde yavru olur, yetişkin olur, anaç olur.
Boy boy.
Boy boy yumurta olur, döllü yumurta olur. Bunlar daha bizim yavrularımız. Maşallah daha bitirmediler ama çok güzel olmuşlar baba yavrular. Anaçlarımız burada. Buradan da teminat sağlayabiliyoruz. Şu kafesi yeni getirdik. Bunun da kurulumunu bitirdik sayılır. Bunda da yeni gelen takım kuşları ayırdık. Bunları da göstereyim size. Bu takımın hepsi Japon mu baba?
Evet.
Bunların çoğunluğu Japon. Bunlar yer değiştirdiği için yumurtaya belli bir süre kesti mi?
Hı hı.
Bunlar da yumurtayı kesti ama yumurtaya bir 10 güne 5 güne başlayacaklar inşallah. Buradaki bakım hayvanların yumurtaya ne kadar hızlı başlayacağını etkileyecek. Bunların hepsi 3+1, 2+1 hatta 4+1 şeklinde, yani 4 dişi bir erkek şeklinde ayarlandı. Burada da döllü yumurtalarımız mevcut. Bugün olan çıkımlarımız var.
Evet.
Yavru çıkımlarımız var. Yani buraya gelince arkadaşlar ister yavru, ister yetişkin, ister yumurta, ister çin bıldırcını hepsini alabiliyorsunuz. Doğru mu baba?
Aynen öyle.
Yavruyu yerine koyalım. Üşümesin. Aynı zamanda çıkan yavruları da sizlere göstereyim. Yavru elimizde. Onu yerine koyalım. Kardeşlerin yanına bir götürelim. Maşallah burada da yumurtalarım dolu dolu. Evet, gidelim bir yavrumuzu. Burada paketleme yapıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanına yolladığımız kargolar buradan çıkıyor. Ortalama günde 10 tane oluyor, 5 tane oluyor. Gün gün değişiyor. Biz de elimizden geldiği kadar çıkarabildiğimiz kadar yumurtayı çıkarabiliyoruz. Maşallah burası cıvıl cıvıl olmuş. Altını değiştirmeye inanın fırsat olmuyor. Neden? Sürekli her gün çıkım var neredeyse.
Bir de denemek istedim oğlum ya.
<coughs> Şu çok hoşmuş. Bak şunu bir tutsana. Şuraya da koyalım. Maşallah.
Bu bugünkü çıkan ya.
Bugünkü çıkan yavru mu? Bu ne güzelmiş ya.
Ukrayna'yı da Kıbrıs çaprazlaması.
Şöyle bir sabitlesem çok güzel olacak. Ama çok çok da yaramaz.
Baksana maskesi falan çok güzel. Tamam, içeri koy.
Yeter bu kadar.
<laughs> İçeri koy yeter.
Bak hayvanlar <clears throat> öğlen aldım çıkımı makineden, biliyor musun?
Göstermek istemiyor kendisini. <coughs> Çin bıldırcınları da koyuldu. Yavrular da burada. Tek yapmanız gereken şey bizlere ulaşmak. Sözü sana bırakıyorum kral.
Ya arkadaşlar hep bilgi veriyoruz, nasihat veriyoruz. Biz bile kendimiz uygulamıyoruz. Ama sizin uygulamanızı bekliyoruz. Hep çıkarınca öldürüyorduk. Şimdi nefsimize yenik düşmedik. Her parti arasında 10 gün olacak.
10 günde bir yeni kuş mu çıkıyor kral?
O tabii. En doğrusu bu. Yoksa emek boşa gidiyor, zayi oluyor.
Burada da çinlerimiz var. Her bir gözde ortalama 70-80 tane var.
Bu hayvanlar gayet de sağlıklı, görüyor musun?
Evet maşallah. Işık yandığı için ben bakamıyorum.
Hı hı.
Burada da yavrularımız var. Burası üretimhane, anaçların olduğu yer. Kuluçka makinesi de dolu. Devam. Durmak yok arkadaşlar. Üretmeye, üretenin yanında olmaya devam ediyoruz.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yani sizlerden esirgediğimiz hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Şeffaf yani.
Allah'a emanet olun.
<coughs> Görüşmek üzere.
Kendinize bakın. Şu çinleri bir daha göstereyim yeni kafeste. Oo, bunlar alışmış bile maşallah. Bunlar takım zaten eş almış şekilde. Buradan dilediğiniz gibi eş almış, yumurtaya gelen, yumurtlayan, dilediğiniz şekilde arkadaşlar bizlere ulaşıp alabiliyorsunuz. Mesela böyle bir takımın sahibi sizler de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Fıstıklar.